CNR Expo'da gerçekleşen Boat Show 2017 kapılarını açtı. 19 Şubat'a kadar devam edecek olan fuar deniz severlerin ve tekne tutkunlarının bu yılda değişmez adresi olacak.
Dünya çapında binlerce marka ve yüzlerce tekneyi ağırlayan CNR Avrasya Boat Show 11. Uluslararası Deniz Araçları, Ekipmanları ve Aksesuarları Fuarı ilk günden yoğun katılıma sahne oldu. Milyon dolarlık yatların dünya ve Türkiye tanıtımlarına ev sahipliği yapan fuarda teknoloji, tasarım ve konforu bir arada sunan süper yat, mega yat, katamaran, yelkenlinin yanı sıra amatör denizciler için daha az bütçeyle sahip olunabilecek tekneler de sergileniyor. Tekne sahibi olmak isteyenler veya teknesi olup son teknolojik ekipman ve aksesuarları incelemek isteyenler fuarı 19 Şubat'a kadar ziyaret edebilirler.